İyi akşamlar. E, tarih yirmi iki Mart. E, öncelikle tabii ki hepimize geçmiş olsun. E, çok ilginç bir piyasa gününü geride bıraktık. Çok zorlu bir piyasa gününü e, geride bıraktık. E, bu videoda genel olarak bizi ilerleyen zamanlarda neler bekliyor? Teknik anlamda nerelere kadar çekilebiliriz? Bunları bir değerlendireceğim. E, ilk olarak e, dünkü videomda şöyle bir ibare kullanmıştım. Burada bir omuz baş omuz formasyonu oluşumu var. Buranın altında kalınması durumunda şöyle bir hedef vermiştim. Bu endeksin dolar bazlı görüntüsü. Ya açıkçası birçok insan gibi ben de böyle bir görüntü beklemiyordum. Çünkü ben <laughs> demiştim ki şu desteğin altında bir kapanış olursa bu hedef geçerli olur dedim. Sabah bir açtık gözümüzü, endeks o desteğin altında açmış. Yani hani değil burayı zorlayıp kırmak, hiç uğraşmadı bile. Yani direkt burada bir açılış yaptı. Ben şu görüntüyü gördükten sonra bazı hisselerimde tabii ki stop oldum. Özellikle kârda olduklarımı ya hiç düşünmeden sattım çünkü gidişat belliydi. Yani açılıştan buralara gideceğimiz görünüyordu. Nitekim buradaki hedefimizin de tam üstü çalıştı. Şöyle gösterebilirim isterseniz saatlikte. Buraya kadar fiyat çekildi. Şurada bir küçük bir tepki oluşturdu. Bu sanırım o ara dolar biraz toparladığı için böyle bir tepki oldu. Ancak bu desteğin tam üstünde bir kapanış yaptık ve tam kapanış noktasında böylelikle tutturmuş olduk. Ee, tabii şimdi bundan sonra bizi ne bekliyor diye bakmamız lazım. Öncelikle şöyle endeksin e, genel seviyeleri yönüyle baktığımızda ya bin dört yüz on sekiz bile kırıldı. Hani en azından bu bin dört yüz on sekiz yirmi bandının üstünde ka- kalabilirdik. Yani eğer e, üstlerden güzel bir açıklama bir şeyler gelse buralara atabilirdik ancak olmadı. Buranın da altında kaldık. O yüzden e, şu an için genel anlamda pek <laughs> olumlu desek herhalde ya yalandan çarpılırız. Çok fazla olumlu denilebilecek bir şey yok ortada. Yarın bin üç yüz altmış sekiz var. Hiç çalışacağını düşünmüyorum açıkçası. Ben yani burada teknik gösterdiği için söylüyorum ama şartlar böyle olursa, yani e, herhangi bir açıklama gelmezse, herhangi bir şey söylenmezse ya bu bin üç yüz altmış sekizi hiç düşünmemek bile lazım. Gözümüzü direkt şuradaki artık bin iki yüzlü seviyelere bile çevirebiliriz. E, bugün öncelikle yani anlam veremediğimiz şeyler oldu tabii ki. Endeks yüzde dokuz nokta sekizlik neredeyse bir düşüş yaşadı. Yani inanılmaz bir düşüştü. Tabii ki bunun birinci sebebi e, kimse herhangi bir açıklama yapmadı. Ve ben de gün boyunca bekledim ya hadi artık birileri hani bir şeyler söylesin. Hani faiz maiz yani tutulacak mı düşürülecek mi? Hani piyasa bir şeyler bekledi ancak e, yeni Merkez Bankası Başkanı herhangi bir açıklama yapma gereği duymadı. Kimse herhangi bir açıklama yapma gereği duymadı. Yani işe siyaset karıştırmak istemiyorum ama olan buydu. Yani kimse bu düşüşü umursamadı.
Zaten ben de gün boyunca Twitter üzerinden e, paylaşımlar yapmaya çalıştım. İşte dedim ki on altı otuzda Amerikan borsaları açılacak. E, bir de yeni başkan açıklama yaparsa bir şeyler düzelebilir dedim ama sonra ne bir açıklama ne bir hamle, hiçbir şey gelmediği için e, endekste düşmeye devam etti ve e, çok kötü bir seviyeden, yani bin üç yüz yetmiş dokuzda taban seviyeden kapanış yaptı. Yani inanılmaz bir şey. Bunu tarihte birazdan geçmişe bakacağız. Yani böyle bir şey yok ya. yüzde onluk bir taban. Bir tepki alımı bile gerçekleşmiyor. Altta iğne yok. Yani şurada bir nokta var. Bir iğne bile oluşmadı. Tabii ki işte bunun başlıca sebebi e, herhangi bir açıklama gelmemiş olması, piyasaları rahatlatan herhangi bir şey olmamış olmasıydı. E, yani şimdi nerelere düşebiliriz öncelikle konuşalım isterseniz. İlk olarak Fibonacci bize bin iki yüz doksan diyor. Şu an gidişat da rahatlıkla burayı gösteriyor. Yani iyi senaryomuz, e, gidişat böyle olursa iyi senaryomuz bin iki yüz doksan. E, tabii ki yine bu tarz böyle açıklamalar gelmez, piyasa kendi haline bırakılırsa da e, bin iki yüz orta iyi <laughs> hedefimiz. Yani gerçekten çok kötü rakamlar bunlar. bin üç yüz seksendeki bir endekse bin iki yüz seviyesine gerçekten hani iyimser bakabilmek bile insanı gerçekten üzüyor ama maalesef durum bu. Şu anki şartlar korunursa, bunun sürekli altını çiziyorum. Çünkü sonuçta yarın piyasa açıldığında bir e, inşallah artık birileri çıkıp bir şeyler der ve piyasa biraz toparlayabilir. Ancak bu denli umursamaz bir tavır olduğu müddetçe şu an iyimser olarak bin iki yüzler görünüyor. Onun altında da bin yüz seviyeleri var. Artık buralar çok çok uzak yerler. Umarız böyle bir şey gerçekleşmez. E, zaten baktığımız zaman e, dün işte ben açıklamalar gelir olarak beklediğim için şurası kırılmamalı diyordum. Fakat e, açılıştan burayı kırdık ve şöyle bir düşüş yaşadık. Şimdi baktığımız zaman şurada büyük bir trendimiz vardı. Bu trende kadar bir çekilme yaşanabilir. O trendde neresi? bin iki yüz seksen iki. Yani şuradaki Fibonacci seviyemize bin iki yüz doksana yakın benim çizmiş olduğum destek bölgemiz. Yani şu bin iki yüz seksen üç bin iki yüz altmış seviyesinin orası görünüyor şu kanal için. Ya inşallah buradan bir dönüş alırız. Yani tabii ki gönül ister, gönlümüz ister ki hiç bin üç yüzlerin altına inmeyelim, buralardan alalım. Ancak bunun için e, teknik bize bir şey söyleyemez. Bunun tek bir yolu var, o da birilerinin çıkıp e, bizi muhatap alması ve bir şeyler açıklaması. Ancak bu olmazsa yani şu bin iki yüz seksenden dönersek halimize şükretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle elli günlük ortalama falan kalmadı zaten. Onun çok çok altındayız. yüz günlüğe bakacak olursak onun da bugün altındayız. Yani şurada en azından kapanış yapsak güzel olabilirdi. Bir tek iki yüz günlük ortalama kaldı. iki yüz günlük ortalamayı zaten endeks öyle kolay kolay altına kırmaz. Ee, bir tek şu Mart döneminde böyle bir altına kırılma olmuştu.
Onun dışında şurada bir sarkma olsa da hemen toplamıştı. Ee, baktığımız zaman o da şu an bin üç yüz otuz iki seviyesinde. Ee, iki yüz günlük hareketli ortalama bu bölgede bizim için önemli bir destek. Yani şurada çizmiş olduğum bin üç yüz altmış sekizdense şu seviye daha makul. bin üç yüz otuz iki seviyesi biraz daha makul bence. Ee, çünkü şartlar böyle giderse iyi ihtimal. En iyi ihtimal buradan dönmemiz gibi görünüyor şu an için. Onun altında da bin iki yüz seksen. Yani şöyle bir geçmişe dönüp baktım. Ee, ya bu düşüş gerçekten tarihi bir düşüşmüş. Çünkü düşüş yani zaten taban olunca bunu direkt anladık ama yani şurada bakın on iki Mart iki bin yirmide artık bu okulların kapatılacağı kararı falan gelmeye başladığında endeks yüzde yedi nokta iki düşmüş. Ve gördüğünüz gibi e, altta bir iğne varmış, yani bir tepki gelmiş buna. Hatta ertesi gün yeşil yakmış. Sonrasında artık ülkede daha ciddi kararlar alınmaya başladı. E, on altı Mart günü endeks yüzde sekiz düşmüş ve yine altında bir iğne varmış. Yani yine bir tepki gelmiş. Fakat yani virüs dönemi olan şu düşüş döneminde bile böylesi bir yani taban olacak bir düşüş gerçekleşmemiş. Hatta yani daha da geriye gidelim. Bakın şurada iki bin on altı dönemini açalım. iki bin on altının Temmuz'u. on beş Temmuz'dan sonraki gün, sonraki piyasa günde endeks yüzde yedi nokta sıfır düşmüş ve yine bir tepki gelmiş. Yani yine şurada gördüğünüz gibi bir iğne var. Yani insanlar yine bir tepki göstermiş buna ama bugün olmadı. Bugün <laughs> hiçbir tepki gelmedi. Böyle upuzun kıpkırmızı bir mum geldi. Bu da işte tabii ki daha olumsuz bir senaryoya gidilebileceğinin ilk sinyali. Umarız bu olmaz. Umarız toparlar. Umarız bir takım açıklamalar piyasaları rahatlatır. Ancak şu an için eğri oturup doğru konuşmak gerekirse bu gidişat iyi gidişat değil. Bu gidişatın sonu bin iki yüz doksanlı seviyeler iyi olarak, yani iyi senaryoda bu seviyeler görünüyor. Şu anki şartlar doğrultusunda. Ee, yani bunu ayrıca zaten şöyle bir ekran görüntüsü aldım. Bu garantinin tam kapanışta, yani kapanıştan sonra bir ekran görüntüsünü aldım. Satış kısmında yüz yirmi beş milyon dört yüz elli bir bin lot vardı. Ya bunu sekiz ile çarparsanız o kadar T L'lik satış bekliyordu ki şu aşamalarda da bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta iki milyonluk satışlar vardı. Ama satılmadı, yani hiç alıcı bile gelmedi gördüğünüz gibi. Yani böyle bir kapanış bir garanti tarihinde olmuş mudur bilmiyorum açıkçası. Ama çok ciddi bir durum. Ee, hiçbir şekilde alış gelmedi. Onun üstüne yetmezmiş gibi haber akışlarında da olumsuz şeyler oldu. İşte Akbank galiba Garanti ve Yapı Kredi'yi model portföyünden çıkardığı ile ilgili bir açıklama yaptı ama tam emin değilim bundan. Böyle bir haber gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ya bu da kötü çünkü Garanti de muhtemelen onlara misilleme yapacak, çıkartacak. Yani gidişat kötü açıkçası. Şu an için söylenebilecek şey bu. Ee, haber akışları önemli. Bir, bir haber akışına ihtiyacımız var. Yani bir şeylerin e, korunduğuna, birilerinin bunu önemsediğine dair bir haber akışına ihtiyacımız var. Ancak bu haber akışı gelmezse şöyle net olarak artık toparlayalım. Ee, ilk desteğimiz bin üç yüz otuz üç seviyesinde bulunan iki yüz günlük ortalamamız. Bu kırıldıysa Hem artık bir e, boğa piyasasından bahsedebilir hale geleceğiz. Umarız gelmeyiz. Umarız burası kırıldıktan sonra da toplar. Hepimizin temennisi bu yönde. E, buranın altında şurada kanal desteğimiz bin iki yüz seksen var. E, zaten şurası işte bizim destek olarak da bin iki yüz seksen üç seviyemiz. E, yani onun öncesinde tabii Fibonacci de bin iki yüz doksan demiş ama bu çok arada. Ya hangisi olur şu an için? Yani bin iki yüz seksen beş doksan diyelim biz ikinci desteğe. İlki bin üç yüz otuz üçtü. Onun altında da bin iki yüzlü seviyeler var. Ancak o seviyelere gelirsek artık buradaki yükselen trendinde, yani yükselen desteğinde kırıldığını bilerek işlem yapmamız gerekiyor. Hani bin iki yüzden dönmek demek artık endeks yeniden yukarı gidecek demek değil. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer bu destek kırılırsa şöyle bin iki yüzlere kadar gelip buradan bir geri dönüş verse bile burayı direnç yapma ihtimali çok yüksek ve böyle bir görüntü çizebilir. O yüzden bin iki yüzlere değdiği anda tamam artık toparladık uçuyoruz gibi bir düşünceye sahip olmamak gerek diye düşünüyorum ben. Haber akışlarını özellikle olursa, inşallah bir haber akışı olursa e, iyi takip etmek gerek. E, genel anlamda şu an söyleyebileceklerim bu kadar. Hisseleri değerlendirmeyeceğim çünkü e, böyle durumlarda hisselerle ilgili çok söylenecek bir şey yok. Yani hepsi taban oldu, yapacak bir şey yoktu. E, bunun dışında tabii ki geçenlerde e, göstermiştim. Yine e, aynı beyefendi şöyle bir yorum atmış. Bakalım nasıl stop oluyorsunuz tarzı. Hala ısrarcı mısın? Burada neyi kastettiğini de anlamadım. Ben hiçbir hissede ısrarcı değildim. Videolarımı ilk çekmeye başladığım günden bu yana hep dedim ki e, endeks çok tutarsız, piyasa çok tutarsız, dikkatli olun, dikkat. Her videomda bunu söylememe rağmen ısrarcıdan ne kastettiğini anlamadım. Ve stop olmak gibi bir şansımız zaten bugün yoktu. Yani birkaç hissemde ben stop olabildim. Onun dışında taban olduk. Yani yapacak bir şey yok. Endeks taban olmuş. Yani bundan da beni suçlu tutmuş olması gerçekten ilginç. Çünkü ben değiştirmedim yani Merkez Bankası Başkanı'nı. E, piyasa benim açıklamalarıma da bakmıyor. O yüzden benim yapabileceğim bir şey yoktu. Ya bu tarz durumlarda başkalarına suç atmak yerine e, başımıza gelene katlanmak bana daha mantıklı geliyor. Sonuçta birbirimizi kırmanın, üzmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Umarım herkes zararını en kısa sürede çıkartır. Umarım en kısa sürede e, piyasayı değiştirebilecek, açıklamalarıyla değiştirebilecek insanlar o açıklamaları yapar. Bunlar olmazsa da işte düşeceğimiz seviyeleri sizlere göstermeye çalıştım. Genel anlamda görüntü bu. Yarın yeniden bir video çekeriz. Dediğim gibi hisselere şu an bakmayacağım çünkü destek meslek dinlemeyeceklerdir bu tarz düşüşlerde. Düşüş yavaşladığında hisselerin nerelerden dönebileceği hakkında da videolarımızı çekeriz. Ee, şu an için en doğru şey, e, eğer kârda olduğunuz bir şey varsa bunu satmayı düşünebilirsiniz. E, veya ben hani ben de çok olumsuz düşünüyorum diyorsanız, burada kendi düşünceniz de çok önemli. Kol kesmek derler ya, kol kesmeyi de düşünebilirsiniz. Çünkü buralar görünüyor şu an için ama bu kendi, herkesin kendi risk algısıdır. Beklenebilir. Sonuçta her düşüş illa bir gün bitiyor. Bakın burada Mart dönemi düşsek bile nereden düşmüşüz? bin iki yüzlerden düşsek bile üstünden her ne kadar uzun bir sürede geçse yine onun kat be kat üstüne çıkmayı başarıyor. Doğru kağıtlar hiçbir zaman uzun vadede üzmez. Burada tabii ki herkesin kendi piyasa görüşü. Bu videodan şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.